Ordu'da yaşayan 26 yaşındaki genç kadın geçirdiği mide ameliyatının ardından hayatını kaybetti. Aile hastaneden şikayetçi oldu. Talihsiz genç kadından geriye neşe içinde şarkı söylediği görüntüler kaldı.
Benim çocuğum geri gelmeyecek. Ya, imkanı yok. Gelmiyor. Benim çocuğumu mahvettiler.
İki gözü iki çeşme, evladının acısıyla yanıp tutuşuyor. Oysa hayat dolu, neşeli, gencecik bir kadındı. Ordu'da yaşayan Neslihan Yılmaz 107 kiloya kadar ulaştı.
26 yaşındaki Neslihan Yılmaz fazla kilolarından rahatsız olduğu için diyet yaptı ama kilo veremeyince çareyi mide küçültme ameliyatında buldu ve bıçak altına yattı.
Tahlillerini yaptırdık. O gün ameliyata aldılar. Sürekli kusuyordu. O günden sonra kesinlikle uyku, dinlenme hiçbir şey yok.
Genç kadın bu şikayetlerle yeniden doktoruna başvurdu.
Kızıma suyu çok içiyorsun, fazla içme, ondan oluyor falan dediler.
Annenin iddiasına göre doktordan bir itiraf geldi.
Kızıma özür dilerim, hakkını helal et, benim hatammış dedi. Mide dönmesi olmuş dedi.
Mide ameliyatı sonrası eve döndüğünde rahatsızlanan genç kadın tekrar hastaneye gittiğinde iki kez daha midesinden ameliyat edildi.
Neslihan Yılmaz'ın durumu 3. operasyonun ardından ağırlaştı ve 3 gün sonra da hayatını kaybetti.
Ben kızımı kaybettim. Benim kızım doktor hatası. Bu bir doktor hatası olduğuna inanıyorum.
Büyük umutlarla girdiği bu ameliyatta mutlu olacağını düşünerek bu yola çıkmıştı. Böyle olacağını bilmiyordu.
Üç kez ameliyat olan Neslihan Yılmaz'ın ailesi iddiaya göre kızlarının doktor ihmali sonucu hayatını kaybettiğini dile getirerek savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Benim çocuğum Neslihan'ım gitti. Başka Neslihanlar gitmesin. Lütfen duyarlı olalım.
Aile şikayetçi, hastaneden bir açıklama gelmedi. Ameliyatı yapan doktorsa yaptığım işin sonuna kadar arkasındayım, bu olay yargıya taşınsın, sonuçta ortada bir muamma var dedi. Neslihan'dan geriye otomobilde şarkı söyleyip eğlenirken kaydedilen bu görüntüleri kaldı.
Bundan sonra böyle.